Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, yeni bir kamu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız. Bu haber arkadaşlar endeks kapandıktan sonra Borsa İstanbul Kamu Aydınlatma Platformu'na bildirildi. Pera Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi'nin maddi duran varlık satımı, sat ve geri kirala işlemi hakkında yapılan açıklama güncelleme, düzeltme, ertelenmiş bir açıklama değil. Denizli ili Merkez Efendi ilçesi Sümer Mahallesi 6226 ada bir parselde bulunan Na tamam C blok betonarme yapı 97 milyon 800 bin arkadaşlar satış bedeli. Sümer Park AVM'nin kiralanabilir alanının artırılması için yapılan renovasyon projesinin finansmanı için bu para kullanılacakmış. İşlem bir satış işlemi olmayıp sat ve geri kirala adı altında finansman işlemidir. İşlem bir satış işlemi olmayıp sat ve finans kirala diyor aynı şekilde. Evet. Sat ve kirala modeliyle arkadaşlar biliyorsunuz Borsa İstanbul'da bulunan şirketlerin çoğu bu şekilde krediler aslında çekebiliyorlar. Ve bu şekilde aynı şekilde Pera Yatırım'da büyük bir gayrimenkulünü 97 milyon 800 bin TL bedelle sat ve geri kirala yöntemiyle satılması ve vade sonunda geri alınması için Ziraat Katılım Bankası ile anlaşmış ve kiralamış arkadaşlar. Evet, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak lütfen almayın sevgili arkadaşlar. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.